Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün sizinle Minecraft Pocket Edition oynuyoruz. Tabii ki de bu bizim kendi evimiz. Sezon 1 bölüm 2. Dın dın dın. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi video dışında birazcık şeyler yaptım böyle. Çok da kötü olmadı bence. Sizce yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Neyse, artık şey alalım. Haydi koyup kapatalım. Kendime biraz itemler yaptım ama zırh yapmadım. Madene indim biraz. Şurada gördüğünüz kapı var ya, eski evimizin orada bir tane altında böyle aşağı doğru inince bir tane maden varmış. İndim öyle aşağı. Buldum o madeni. Chicken'ımız pişmiş. Bu bölüm ne yapacağız? Bu bölüm madene ineceğiz. O şu anlık arkadaşlar, bu arada ilerleyen bölümlerde de akşam oluyor. De canavarları açalım mı? Bilmiyorum. Ne koyduysam artık yere. Üstüne koyabiliyoruz mu acaba? Koyamıyoruz. Sormama bile gerek yoktu. Şu madene ineyim, birazcık kendime zırh yapayım. Ondan sonra arada sırada madene biraz daha ineriz. Sonra keşifçilik yaparız. Bu arada gördüğünüz gibi yukarıya böyle desenler yaptım. Güzel olmuş mu? Olmuştur inşallah. Neyse, uyuyalım. Dım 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 dım. Gidelim. Koyuncuk merhaba. Seni bir Allah, pardon koyun, pardon pardon, alışmışım normal Minecraft oynamaya, pardon. Share. Oh, tamam tamam. Laga bak be. Laga bak be. Gördünüz mü? Koyunu kestim. Kestim derken yününü kestim. Öf, konuşmasam daha iyi olacak. Oh. Allahu Akbar. Gördüğünüz gibi burayı kapattım. İnelim mi aşağı isterseniz, sese bakayım. Ses de tamam. Minecraft'ın sesi gelmiyor. Neden diye sorarsanız sesini kıstım. Böyle arkadaşlar aşağı iniyoruz. Burada bir tane önümüze maden çıkıyor. Ben gideceğim şimdi madene. Birazcık madene gittim ben. Video dışında bir şey yapmayacağım dedim de. Yaptım öyle böyle bir şeyler işte. Ama çok da bir şey yapmadım arkadaşlar. Bir tane ev, bir tane de şey yani. Bunda bir şey yok. Şöyle hep madene girmeyeceğiz, onu söyleyeyim. Keşifçilik de yapacağız. Alalım. Şunu da şöyle kıralım. Tamamdır. Burası aydınlandığına göre ben buraya gelmişim. Ya da lav var. Aynen abi, buraya gelmişim ben. Yanımızda kırık taşımız var. Aynen var. Şöyle koy şunu. Koy abi, koy. Tamam. Al elimize taş kılıcı. Hop. Koyduk. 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 Güzel.
Diamond çıksa ne mutlu olurum ha. Hiç diamond bulmadım bu oyunda. Bu oyunda derken bu seride. Normalde de bulmadım. Abi korktum bir ışık görünce ya. Of. Oğlum ben ne kadar çok korkam ya. Yanımızda çubuk yok. O kötü oldu arkadaşlar. Ey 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 ey. Eve gidip şey yapalım. Hem şu 6 tane demiri de şeye koyarız. Fırına. Furnace. Dım bıdı dım bıdı dım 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 bıdı dım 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 dım. Burası nereye çıkıyor abi? Mesela koyduğum yerleri takip ediyorum arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Böyle gidiyoruz. Galiba aynen. Çıkış yolumuz burası. Gidiyoruz, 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 gidiyoruz. Meşaleleri de takip ediyorum. Daha doğrusu meşaleleri takip ediyorum full. Gidelim. Buradan bir yerden çıkış olması lazım. Neyse. Gel, boşuna gelmemişiz. Alalım şunları. Oha, tuzağa bak. Bravo yani. Ama ben bu tuzak kanmam. Oo, güzel. Ne güzeli manyak. Madende kaybolduk abi. Buradan mı çıkış? Yo lan. Lan nereden çıkacağız oğlum? Bak valla abi ben korkuyorum ya. Ha, tam buradan çıkıyoruz. Bölümün adını çıkamasaydık madende kaybolduk yazacaktım bölümün adını. Dımbırı dımbırı abicim sikeceğim seni. Özür dilerim. Kalsın böyle bir şey olmaz. Koyuncuk gelmiş. Koyuncuk arkadaşımız. Merhaba koyun bey. Alayım benim evimin yanına yaklaştıysanız hemen. Gerek olur. Şöyle. Steam'imizi alalım. Şunları da alalım. Kömürümüz bitti. Yolda görürsek kömür alırız abi. Şunları tamamdır. Yanımıza başka bir şey almayız. Aynen. Gidelim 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 bu yerlerden gidelim. Dıp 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 dıp. Dıp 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 böyle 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 böyle. Vale vale aa siktir. Şeyleri koymayı unuttum.
Daha kömürümüz yok abi ya. Uf, fakirleştik resmen. Neyse koyacağımız bir şey de yok abi. Ne yapacağız biz şimdi? Ne yapacağız? Ha? Ne yapacağız? Neyse düşünürüz şimdi bir şeyler. Abi çabuk pişmesi için bir 5 buna koyacağım. Bir 5 buna koyacağım. Abi gerçekten koyacak şeyimiz yok. Öf, 2 dakikada kömür alıp geliyorum ya. Balta da yapmadım gençler. Biliyor musunuz mu gerek olmaz diye. Vallahi çok gerek oldu ya. Neyse ya, şuradan toplayalım birkaç tane. 4 tane toplasak yeter. 4 tane 4, 8, 10, 16 tane ediyor. Neyse ya toplayalım birazcık ya. Bunun ucunda ölüm yok ya. Dım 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 dım. 5 tane olmuş. 6 tane olsun bari. 4, 8, 12, 16, 20, 24. 24 tane oluyor abi. Bunu da eklersek 28 oluyor. Bakayım. Aynen. Abicim böyle bir lag yok ya. Gel seni bir keseyim. Yakında hayvan çiftliği yapmayacağım. Şey yapacağım arkadaşlar. Bu bölümde pek bir şey yapmadık aslında değil mi ya? Aynen 7 dakika olmuş şimdiden. Neyse bu bölümde de madene indik arkadaşlar. Alayım şunu, amına koyayım, gerek yokmuş. Şöyle şöyle yapacağım, pardon. Şöyle hop hop, tamamdır. Aslında bunları harcamaya da pek gerek yok. Bu hazırda duruyor zaten abi. Alalım şunu. Buna koyalım. Ona ettiyse buna da hali hali yeter kardeşim. Artık kendimize yavaştan zırh yapmaya başlayalım bence arkadaşlar. Ama ondan önce tarla yapacağız. İlk önce böyle bir tane kova yapalım. Kovamızı şunun içine koyalım mı? Ya da koymayalım. Ondan sonra kaybolur bir de. Şunu al abi. Artık kendimize zırh yapabiliriz. Bir ayakkabılık. Hala bir şey yapamıyoruz. Chest'e mi koydum ben o şeyleri? Yok. Bir dakika kardeşim. Bir tane onun için ne kadar harcamak gerekiyordu? Bir daha söyler misin? Nerede o? Nerede? Kovayı göremedim.
Dım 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 dım. 3 tane oldu. Bir tane daha olsaydı hiçbir şey yine yapamayacaktık. Bunlar nasıl oluyor? Carpet. Bu her birisine 3 tane veriyor. Bakın yeri bundan da yapabiliriz ha. Bu arada yer böyle. Güzel olmuş değil mi? Teşekkür ederim. Allah. Neyse, dilerseniz beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyi ve bana destek olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.